Bir kontrol edelim mi?
Yayına veriyor musun?
Hı.
Sen, sen gel, ben ayarını yaparım, sen geç.
Batı Alt Aile Tribünü. Batı Alt Aile Tribünü.
İlker, seninle görüşünü alalım ilk olarak. Ee, Samsunspor bugün önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Şu anda kadro henüz belli olmadı ama kazanırsa lider olacak avarajla ve ikili avarajla.
Ya şöyle söyleyeyim Metin abi, hani bugün değilse ne zaman yani?
Ne diyeceksin?
Bugün kazanmayacaksak ne zaman kazanacağız? Geçtiğimiz hafta lideri evinde sahaya dar etmişiz. Evet. dört bir gibi farklı bir skorla ve iyi bir oyunla kazanmışız. Şimdi sahamızda oynuyoruz. Yani tahminen yirmi, en az yirmi bin taraftar bekleniyor. Fazla da olabilir. Ya böyle bir taraftar topluluğu önünde yani kaybetme şansımızın olduğunu ben hiç düşünmüyorum. Ve yani gelirken yolda babamla da konuştuk. Ben Samsunspor'un çok rahat bir galibiyet alacağı kanaatindeyim. Çünkü takımımızda müthiş bir hava var, müthiş bir moral var. Yani her şey Samsunspor'un lehine baktığımızda yani. Galip gelmişiz, moralimiz yüksek, kazanırsak lider oluyoruz ve bu maç kazanıp liderlik koltuğuna oturursak zaten o havayla artık o sene bu seneyi daha net bir şekilde ifade edebiliriz diye düşünüyorum.
İnşallah diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet sevgili takipçilerimiz, sizlere yayına girmeden önce hemen spor yazarı İlker Kolay arkadaşla bir değerlendirme aldık. Ee, Samsunspor biraz önce e, on dokuz Mayıs Stadyumuna giriş yaptı. Henüz maçın kadroları gelmedi. Ancak bizim kendi görüşümüze göre Eyüpspor karşılaşmasında kadronun pek değişeceğini düşünmüyoruz. Eğer sakatlık falan yoksa, bizim bildiğimiz herhangi bir sakatlık yok. Ee, henüz maçın başlamasına bir saatten fazla süre olmasına rağmen taraftar akın akın geliyor. Bulunduğumuz yer
Bunlardan al bakalım.
basın tribünün önünde. Şöyle söylemek ister misin kardeşim?
Süper Lig'e çıkacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Evet, taraftarlar da maçların klasiği köfte ekmeğini yiyerek stadyuma girişlerini yapıyorlar. Tabii ki maç saati iş günü de olması nedeniyle biraz E, insanların iş çıkışı buraya geldiler. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Önemli bir karşılaşmaya çıkacak Samsunspor. Ne diyeceksiniz?
Valla bugün e, Eyüpspor'un da yenilmesiyle beraber artık liderliği Allah'ın izniyle alacağız diye ümit ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Bu sene şampiyonuz. O sene bu sene.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
E, sizlerin görüşünüzü alalım.
Ee, bizler de maça geldik. İnşallah bugün galip geleceğiz. Ve haftalardan beri beklediğimiz, hak ettiğimiz liderliği yükseleceğiz. Ve de sezon sonunda da şampiyonluğumuzu hep birlikte şehirle birlikte coşkulu bir şekilde kutlayacağız inşallah.
İnşallah, teşekkür ederim. Evet, şu anda aile tribünün bulunduğu kısımdayız. Önünden doğru tribüne giriş yapıyor. Taraftarda biraz önce söylediğim gibi ses e, stadyuma gelmeye başladı. Bu maç en az on beş yirmi bin kişi zaten bile satıldığının bilgisini aldık. yirmi bin üzerinde bir taraftar bekleniyor. Samsunspor'da bildiğiniz gibi devre arası transferlerde en önemli olan e, Soner Aydoğdu kadroya katıldı. Geçen hafta Galatasaray'a karşı ilk on birde forma giymişti Antalya Spor'da. Samsunspor'da yani teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Başarılar. Ee, Soner Aydoğdu orta sahaya takviye yapılmıştı. Tabii bu maçta hoca görev verip vermeyeceğini bilemiyoruz ama Soner de e, misafir çıkardan devre arasında. Evet, aramızda Samsun Aileler Derneği Başkanı Güven Şeker var. Şenkal, ne diyorsun bu maçla ilgili?
Vallahi maç bizim işte liderlik için çok önemli bir şans elimize geçti. Geçen hafta biliyorsunuz Eyüp'ü yendik. Bu hafta da Eyüp Malatya deplasmanında e, mağlup gelince bizim için ikili avaraj sonucu lider olma şansımız çıktı.
iki yüz on burası. Bu tarafa doğru mu gidiyor? Genel avarajımız da iyi zaten.
Bizim genel avarajımız da zaten Eyüp'te değil. E, ama bir olay da var tabii. Bizim bütün rakiplerimiz buraya geliyor biliyorsunuz. Evet. İşte e, Bandırması olsun, Keçiören'i olsun, Rize Spor olsun. Bunlar sıraya buraya gelecek olan rakiplerimiz.
Bodrum'dan buraya geldik.
Tabii tabii. E, efendime söyleyeyim. Biz de bir Eyüp, Eyüp deplasman, deplasmanımız vardı. Onu da e, alnımızın akıyla üç puanla Samsun'a geri döndük. İnşallah bu haftada e, liderliğimizi ilan edip Manisa'ya gideceğiz Allah nasip ederse. İnşallah bir Rize maçından sonra zaten biz bu ligden kopar gideriz.
Siz de bir taraftar derneği başkanı olarak şu anda görüyoruz taraftar akın akın stadyuma geliyor.
Düşünüyorum.
Ne diyeceksiniz?
Vallahi pazartesi günü olmasına rağmen hoş
Hüsam Kastamonu.
Hoş geldiniz kardeşim.
geldin kardeşim.
Abi.
Ee,
Şey,
pazartesi günü havanın da soğuk olmasına rağmen yirmi bin civarında taraftar var. İyi yani.
Hafta sonu olsaydı, cumartesi günü saatlerde olsaydı daha da farklı olurdu diye düşünüyorum. Ee, İnşallah üç puan bizim olacak. Liderimizi bugün burada ilan edeceğiz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Hayırlı yayınlar.
Bir şey söylemek ister misin tabii? Yani beraber miydiniz başkanım? Tamam.
Geçiyorum sana evet.
Ee, henüz kadrolar açıklanmadı. Tekrar edecek olursak yine taraftarımız akın akın geliyor.
Yok, liste, liste gelmedi. Al görüşlerini al.
Evet gençler, afiyet olsun. Bir görüşünüzü belirtmek ister misiniz?
Maçla ilgili bir görüş verin bakalım.
Samsunspor lider olacak yenerse.
Öyle abi vallahi inşallah yeneceğiz. Lider oluruz inşallah. Kesin yeneriz yani.
Samsunspor bugün saat yirmide El, Erzurumspor Futbol Kulübü'yle önemli bir karşılaşmaya çıkacak.
Geleni kap.
Taraftar akın akın geliyor. Bir şey söylemek ister misiniz? Canlı yayındayız şu anda.
İyi akşamlar.
Samsunspor iyi akşamlar.
Ee, inşallah e, bugün lider olarak, birinci olarak çıkacağız.
Bir tane daha al, iki tane daha al.
Güzel bir atmosfer, güzel bir taraftar grubu. Güzel bir futbolla e, inşallah özlediğimiz liderliği bu akşam elde etmek istiyoruz. Eyüp'ün de geçen e, bir puan kaybetmesinden dolayı şu anda ilk defa birincilik şansımız var. Bu şansımızı biz Samsun olarak, şehir olarak, futbol olarak değerlendirip birinciliği alacağımızı ve birinciliği hiç sene sonuna kadar bırakmayacağımızı, Süper Lig'e çıkacağımızı düşünüyoruz.
E, şu anda kadro günümüze ulaştı. Eyüp maçında ilk on birle başlayacak hocam. Bu konuyla ilgili yeni transfer de vardı.
Yeni transferi muhtemelen hocamız e, ikinci devre görmek isteyecek. Geçen e, Eyüp maçında çok güzel futbol oynadı. Çok güzel on bir hepsi elinden geleni yaptı. E, tabii bu maçta da doğaldır e, aynı on birle çıkması. Ama ikinci yarıda e, muhtemelen Soner'den çok şey bekliyor. <coughs> sekiz numara olarak, altı numara olarak değerlendirecek hocamız artık. Orası hocamızla alakalı. Ee, yani öyle ya da böyle. Biz bu maçı almak zorundayız. Alacağız. Şehir olarak biz kenetlendik. on birin bizim için hiçbir önemi yok. Bu akşam zevkli bir futbol, zevkli bir taraftarla birinciliğimizi kutlayacağımızı düşünüyoruz. İnşallah öyle de olur. Ee, düşüncelerimiz bunlar. Her şey Samsunspor için.
Teşekkür ederiz yayına katıldığınız için.
Hayırlı akşamlar.
Gençler gelin bakayım gençler.
Evet.
Gel. Geç. Geç şuraya lan.
Mahmut böyle öyle kaçma yok.
Kaçma yok. Hadi girelim.
Evet, biraz önce söylemiştim. Akın akın taraftarlarımız geliyor.
Mahmut. Mahmut.
Gel bir. Gel kardeşim gel söyle. Efendim baba buyur. Ee, Önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Yenerse lider olacak. Ne diyecek?
Zaten bu maçı bekliyorduk biz de yani bir haftadır. Eyüp maçında dedik ki bu maçı biz alalım. Ondan sonra da liderlik maçı için zaten çıkacağız. Bunu zaten size de paylaşmıştık. Yani bu bir haftalık değil, bu on beş günlük bir projeydi yani. İnşallah da bugün yeneceğiz.
İnşallah.
üç sıfır söylüyorum. Sonuçta söyleyeyim üç sıfır yazın bir kenara. Teşekkür ediyorum.
Size kadroyla ilgili bilgi vereyim.
Evet.
Ee, ilk maçın aynısını yazmış oluyor.
Allah razı olsun baba. Öpüyorum.
Ahmet sakat oynamıyor. Ahmet sakat yok. Ama sakat mıydı? İnşallah ikinci yarı girer. İnşallah. Onlar da gol bekliyoruz. Tabii ama sakat da önemli bir oyuncu. Evet herhalde. İlk on birde aynı kadroyla çıkması da normal çünkü lideri zor. İnşallah, inşallah. Hep beraber.
Niye?
Gençler bir şey söylemek ister misiniz?
Lan.
İyi akşamlar.
Ana bunlar konuşamıyor lan.
Evet. Ön Samsunspor'un size kadrosunu sayayım. Kalede Susunski var. Savunmada Ali Zeki Yavru, Yunus, Yunus Emre Çift, Soner Gönül.
Şeyi yan.
Evet, bir şeyler söylemek ister misiniz arkadaşlar?
Konuşacaksan konuş. Kamera gel mikrofona konuş.
Evet, merhabalar.
Merhabalar.
Samsunspor önemli bir karşılaşmaya çıkacak. Ne diyorsunuz bu maçla ilgili görüşlerinizi alalım.
Kalbimiz Samsunspor'la. Öncelikle yurt dışında otuz yılını geçirmiş bir gurbetçi olarak bugün ve her zaman Samsun'un yanındayız. Çocuklarımız maşallah son maçlarda ümit veriyorlar. Şehir olarak da artık uyanmanın zamanı.
Olmaz öyle memursun.
Seyircinin ateşleyeceği oyuncularımız bugün inşallah maçı galibiyetle bitirecekler. Rakibimiz olan Eyüp'ün de bir sürpriz de olsa Malatya'ya yenilmesiyle inşallah liderliği de ele geçireceğiz.
Liderlik.
Avarajımız da iyi. Arkası gelir diyorum hocam.
Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Ee, şeyle ilgili sorayım size. Ee, ilk on birler geldi şu anda elimizde. Eyüp maçının ilk on bir ile birlikte, yani o maçta hangi on bir ile başladıysa aynı on bir ile sahaya çıkıyor.
Bugün Laura oynuyorsa
Bunlar da oynuyor.
Laura'dan beklentimiz şahsi değil de boştaki arkadaşlarına son toplarda ve ortaları bol yapmamız gerekir. Bir de her pozisyonda artık kale içine yapılacak ortaların fazlalığı, çokluğu, serbest atışların iki iki mücadelelerde daha mücadeleci olmak zorundayız. Bir de müdafada e, herhangi bir şekilde kaleciyle değil de topu oyuna sokarken uzun toplarla oyuna girmemizin faydalı olacağı görüşündeyim. Zafer Spor diye Hannover'de ikinci takımı çalıştırdım iki sene. yedi saniye ayağında hangi oyuncu olursa olsun topu bekleten bir oyuncu ilk on birde kesinlikle yer bulamıyor.
Çabuk oynamayı.
Biraz da hocamızdan, hocamıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Bize Altınordu'daki bize kazandırmış olduğu, bize derken Türk futboluna kazandırmış olduğu gençler için ona çok teşekkür ediyorum. Aynı başarıyı inşallah arkasındayız. Maçın sonucu güzel olur. Şimdiden alkışlıyoruz diyor.
Teşekkür ederiz yayına katıldığınız için.
Ben de size teşekkür ediyorum. Adım Ferruh Özdemir.
Evet Ferruh'cum.
Atakum'dan selam ve sevgiler.
Evet. Başarılar.
Dayı.
Metin az daha böyle gel.
Dayı.
Az daha böyle.
Gel, gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Samsun Bafra'dan geliyorum. Bafra şehrinden herkese Hamit Kılıç'a selamlar. İnşallah şampiyon olalım da Süper Lig'e çıkalım, Süper Lig'e. Yüksel Başkan. Bu sezona damga vuralım. Çiftlik Caddesi'nde meşaleler yakalım. Herkese selam.
Aha. Hah.
Ciğerim bitti, ciğerim.
Gel kardeşim. Afiyet olsun.
Bağıran adam mı arıyorsun?
Gel gel. Yok yok.
Sağ ol.
Şöyle şöyle öne gelsin az daha.
Samsun
Az daha şöyle öne doğru gelin.
Haftanın genel yere biliyorsunuz. Afiyet olsun.
Evet.
Kusura bakmayın yayına kaldık.
E,
Ee, kim tanıyalım?
ben Enes Aracı. Samsun, Samsun'da duruyorum. Samsun maçlarına geliyorum. Buradaki maçlara.
Ya.
Dualarım Samsun. İnşallah Samsun Süper Lig'e gidecek.
Sonra şey gelmesin.
Eyüp de yenildi bu hafta.
Nasıl sen izinsiz oraya doğru.
Bizim bu akşam almamız lazım.
Öyle olmaz.
Skorda bir sıfır iki sıfır olsun bizim olsun. İnşallah bu sene Süper Lig'e çıkacağız.
Gel gel.
bir sıfır lehine tahminim var.
bir sıfır bir sıfır olsun, iki iki olsun. iki sıfır olsun bizim olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, ben de.
Boş boş para. Bak hele. Samsun kadrosunun sayın yayına başladı. Yayına girince kesmiştik.
Az daha bana gel.
Samsunspor'un ilk on biri Ali Yüksel, Marcos Osman, Yavru Yunus Emre Kaan, Günaydın, Volkan Gavra, Soner Göler, Osman Çelik ve Souza Kanke olarak
Metin arayı fazla açma. Az daha bana gel bana. Bana doğru bana. Hah.
ilk on birde maça başlayacak. Burada e, deplasmanda Eyüpspor karşılaşmasında maça başlayan
Geleni al da geleni al ya maçta.
Eyüpspor maçında ilk on olan oyuncularla bu maça başlayacak teknik direktör.
Şunları al.
Samsun
Ladik, Ladik.
Samsun Haber X'e de Haber
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
X'e
Eyvallah, sağ ol.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ladikli yaşlı kurtlar Mehmet Yaman. Emekli P T T memuru.
Evet, Ladikli yaşlı kurtlar, <laughs> hoş geldiniz diyelim.
Heh. Bugün bu maçı üç sıfır alacağız Allah izin versin.
Evet, skor verdiğiniz bir sıfır.
Gönlümüzden, evet.
Samsunspor lider olacak bu maçı alırsa.
İnşallah tabii tabii alacağız. Devam edecek.
Evet. Şimdi hoca kadroda değişiklik yapmamış Eyüp maçındaki kadroda. Bu konuyla ilgili ne diyeceksiniz?
İnşallah ikinci yarıda yapar.
Ya,
Şey, ha, kadrosu çok iyi.
evet.
Kadromuz iyi yani.
Evet.
Aynı kadroda sıkıntı yok.
Aynı kadro, evet.
Tamam. Arkadaşlar konuşsun.
Evet, sizi tanıyalım.
Ladi Akdağ'a kar yağdı bak.
Evet, Ladikli Yaşlı Kurtlar olarak sizleri seviyoruz.
geleceğiz, geleceğiz.
Güzel yayın yapıyorsunuz.
Aslan dün akşamından şeydeler.
Güzel program yapıyorsunuz. üç sıfır olacak, bizim olacak bu
Aslanlar
Ladiktelerdi.
maç.
İnşallah.
Göl tesislerinde şey yiyorlar.
Gerçekten e, çok umutlu geldik. Takımımıza artık güveniyoruz.
Efendim abi.
Takımımız özgüvenini tamamen kendine
Aleykümselam.
Geldi, evet.
geldi, aldı. Allah'ın izniyle üç sıfır alacağız bu maçı.
İnşallah.
Sizi çok seviyoruz.
Muhakkak futbol tabii her zamanki rehaveti kaldırmaz.
Evet.
Hadi sağ ol.
Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Bayanları da alsana, bayanlar.
Samsunspor lider abi.
İnşallah kardeşim. Gel ismini, ismini söyle.
Lider, Süper Lig'de de lider.
İsmini söyle.
Salih Aktan Akagündüz abi.
Fazla yaklaşma. Eyvallah.
Şu gelenlerden bir yorum alalım be.
Evet.
Mikrofon sende. Maçla ilgili yorum yapacak mısın?
Maç abi dört sıfır bizim Allah'ın izniyle. dört sıfır. dört sıfır bizim. İlk dört yiyen sen. Yapacak bir şey yok. Evet.
Al, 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 al.
Gel Köksal, bir, bir görüş alalım.
Al. Al.
Samsunspor, e, Köksal Bey merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. E, Samsunspor yenerse lider olacak. Önemli bir karşılaşmaya çıkıyor. Ne diyeceksiniz?
İyi, havaya girdi. Havaya girdiğimiz maçlarda genelde sıkıntı oluyor. Bu sefer inşallah olacak. iki bir yeneceğiz.
İnşallah.
Lider olacağız.
Eyvallah, sağ olun.
Kameraya karşı konuş. Kameraya karşı, anladın mı?
Evet, taraftar akın akın stadyuma gelmeye devam ediyor. Evet, bir görüşümüzü alabiliriz. Canlı yayındayız. Evet, Pamukpınar Stadyumu'ndan canlı yayını sürdürüyoruz Samsunspor. Yaklaşık yarım saat önce stadyuma girişini yaptı. Taraftar da akın akın stadyuma gelmeye devam ediyor. Sizlere kadroyu tekrar verecek olursak.
Kadroları tekrarla. Rakibi de Erzurum'u da yap.
Evet, uzun süre Ali Murat Türkiye'nin İlker, Orhan var, Yavrum, Ali Kan, evet gençler gelin.
Evet gençler, konuşacaksanız gelin bakayım. Gel gel.
Yok abi.
Siyasete girmeyelim.
Ee, Ali Kaan Güneren, Laura, Soner Yönü, Osman Çelik ve Douglas sanki ilk on bir ile başlayacak. Bu da Eyüpspor karşılaşmasındaki ilk on biri diyebiliriz. Tabii Samsun'un devre arası transferlerinden Soner Aydoğdu var.
Bak, oğlum canlı yayın başlatsana.
Şu anda ilk on birde.
Ya oradayız. Allah Allah.
Dedikodu yapıyor. Niye söyleseniz Allah'ım Onu bekliyorum ben.
Ya orada söyle ya.
Yoksa malzemeleri diyeceğim, kuracağım.
Tamam hemen git lan şimdi bir şey ver.
kırk beş geçe gelecekmiş size.
on beş dakika.
on beş dakika kaldı ha.
Evet sevgili takipçilerimiz.
Bileyim ben öldürdüm onu. Ben o yüzden indirmedim.
Devam devam biz yürüyeceğiz.
Evet Çetin, bir görüşünü alalım.
Söyle Esra'yla bir konuş da.
Samsun önemli bir karşılaşmaya çıkacak.
Konuk monuk alırız la.
Lider, yani liderliğimizin pekişmesi için bu maçı almamız gerekiyor.
Genelde lider oldu.
Taraftarımız da şu an akın akın geliyor. Gördüğünüz gibi binlerce, belki beş bine yakın bir taraftarımız var.
Evet, evet çok.
Ben inanıyorum ki bu liderliğimiz bir haftalık değil. Sezon sonuna kadar bu şekilde gideceğine inanıyorum. Ee, bir şeyi bütünleşti. Ben inşallah bugün üç sıfır alacağımıza inanıyorum.
Onun için biri olarak sana şey de söyleyeyim. Eyüp maçındaki ilk on birle başlıyor hocam.
Valla e, kazanan takım futbolda bozulmaz. Umarım biz de kazanıp yine yolumuza devam edeceğiz. Hocanın bir bildiği vardır çünkü iyi futbolla kazandık.
Bak bu halimizle geldik maça sakat sakat.
Sistem, sistemimiz belli.
Artık gerisi Samsunspor'a kalmış.
İnşallah kazanacağız.
Gerisi Samsunspor'a kalmış artık.
Gel gel gel. Gel. Ona söyle gel.
Ee, bu halimizle sakat sakat maça geldik.
Gel, gel abi. Görüşürüz.
Gerisi Samsunspor'a kalmış. Liderlik için geldik. Allah'ın izniyle lider olup e, şampiyon olacağız. Süper Lig'e çıkacağız.
Size de geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Hadi.
Acil şifalar diliyorum.
Sağ, sağ olun. Kolay gelsin.
Hemen kal, hemen kal. Şşş. elli. elli, elli, elli izi. elli kişi şu anda.
Tamam abi de. Şey kapatalım ya.
Tamam sen oradan şey yap, ben kapatayım onu. Nereye basacağım ben?
Çarpıya basacağım burada da.
Tam da çarp. Ha.
Şu yukarı. Ha. Az bir şey yapalım.
Sen oradan şey yap.
Bayağı da şey, izleyici çıktı ya.
Tamam.
Yusuf'u alalım falan. Az bekle az daha şey yapalım.
Ha, Oktay'la az daha az daha yanaş, az daha bana yanaş.
Evet.
Heh, bir de kameraya karşı konuşun.
Şu anda.
Başkan seni istiyormuş.
Evet başkan seni yayına alabiliriz. Şu anda canlı yayında ne diyeceksin? Önemli karşılaşmaya çıkacak Samsun.
Kim? Öyle şey olmaz. Zor olur. Gel git biraz. Abi ne yapıyorsun? Sen dur nereye gidiyorsun? Şurada iki yayın alırız sizi de Allah Allah. Yavaş yavaş alışın da. Kısa bir öz. Oktay.
Evet, Samsun on dokuz Mayıs Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Safiye Çakır onunla birlikteydi. Kendisi aynı zamanda Spor Yazarları Cemiyeti Derneği Başkan Yardımcısı ve birlikteydi. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Canlı yayın öncesinde.
Kavak'tan Geldik. Geldik, biz üç araba geldik, üç otobüs.
Hemşerim hoş geldiniz. Ben de Kavaklıyım. Öncelikle onu söyleyeyim.
Elhamdülillah Kavaklıyız, evet.
O bitti mi ondan sonra gel gireriz. Ha buradan gel ha buradan.
Her maça gelmişiktir. Yani yaz kış demedik, soğukta karda kışta geldik.
Buradan. O bitti mi seni alacağım, tamam mı?
Samsunspor için canımız feda olsun.
Ha Murat Bey'i alalım dur.
Bu maçı da inşallah üç bir alacağız. İnşallah üç bir alacağız.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani spor olarak da üç bir dediniz.
üç bir alacağız, evet abi. Sağ ol.
Metin al babayı al.
Evet.
Saygılar Metin Bey.
Selam, hoş geldin kardeşim.
Saygılar sunuyorum. Ne diyeceksin, ne soracaksın?
Ben bir şey sormayacağım. Sana soru sormaya gerek yok.
Şimdi e, şöyle bir forvetimiz var. Güçlü, Allah'ın izniyle bugün de vurup geçecek. Tahminim beş sıfır gibi bir farklı bir galibiyete imza atacağımızı tahmin ediyorum.
Ne olur.
Artık Samsunspor bu saatten sonra durduracak kuvvet ve gücün olmadığını da tahmin ediyorum. İçeride dışarıda vurucu timler iş yaptığı müddetçe Samsunspor zirveyi zorlayacak. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum herkese.
Teşekkür ederim abi.
Helal olsun Erdal Baba.
Gel, gel.
Sağ ol.
Gel delikanlı gel. Hoş geldin. Abi seni tanıyalım. Evet, Hatipoğlu maça geldin. Evet, ne düşünüyorsun bu karşılaşma hakkında? Önemli bir maç bugün için. İnşallah. Teşekkür ederim. Bak baban orada. Evet, bayrağını almış genç bir kardeşimizle röportajımızı yaptık.
Tamam abi, hadi sana görüşürüz. Boş yap. Samsunspor'da bizim canımız, kırmızı beyaz, akar kanımız, seviyoruz seni.
Evet. Evet, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Evet, önemli bir karşılaşmaya çıkıyor Samsunspor. Sen de tezahüratlarla giriş yaptın.
Aynen öyle abi.
Güzel. Ne diyeceksin?
Eyüp'te, Eyüp'te de yendik.
Evet.
Bugün de beş tane atacağız.
İnşallah.
Bu kayıtlara geçiyor değil mi abi?
Sen de şu anda onu söyleyeyim.
Heh. Ee, beş tane atacağız abi. Allah nasip ederse bu akşam cümbüş var. Şampiyonuz bu akşam.
Bu akşam şampiyonuz abi. Başka bir şey demeye gerek yok.
İnşallah öyle.
İnşallah.
Bu akşam şampiyonuz.
İnşallah abi, sağ olasın.
İnşallah. Hadi bakalım.
Nerede yayınlanıyor abi?
Kırmızı beyaz.
Akar kanımız, seviyoruz seni.
Evet sevgili takipçiler, on dokuz Mayıs Stadyumu'nun önünden yaptığımız canlı yayını burada sonlandırıyoruz. Bir başka canlı yayında birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Tamam mı diyeceğim? Tamam dedi, tamama bastı.
Tamam.